Yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğlenceli oynayacağız. Yan karakter. Şu şu yanda Ayaz oyunda var ya, onu as yapacağız beyler. Yan kafa. İnşallah düzgünce as yaparız abimi. Huh, ana sana. Şu an ana sana. Ben ona Fatih yaparsam çok mutlu olurum beyler. Çünkü adam bir sezondur Fatih. Şaka şaka. Hep abo lan yuh yuh kendimi göstermedim. Yam yam herif. Hile mi bu adam? Ha, U M P bulsam tam abim lootum. Lootum tam zaten iyi bir lootum var. Ama bir U M P abim. Tamam U M P ver artık. U M P. Kanka U M P tamam çok iyisin. U M P U. Nereye saklanıyorsun ama abicim? Gelmişsin şuraya pusmuşsun. O yaş M iki yüz kırk dokuz aldım. He he inandım inandım.
Awesome.
<laughs> Sonunda U M P buldum. Tamam lootumuz şimdi tam beyler. Bir yanımda buz diyarı, bir yanımda buz U M P. Aşık. Oo, adamın da diken kaskı var benim gibi. Atom bombası attı sandım ha. Adamın da diken kaskı var be. Hayır, bu adamda da buz diyarı var. Sonra diken kaskı var. Diye mi dağıtıyor dikenli kaskı buz diyarına?
Buz diyarını belediye
Buz diyarını belediye mi dağıtıyor ya?
Beş adam
Beş adam vurdum. Beşinde de buz M dört vardı.
Oğlum vurduğum kişi, adam beni vuran kişi hem dikenli kaskı vardı hem de buz diyarı vardı full.
Arkadaşın yakın.
Arkadaşın yakındaysa kaldırsın.
Bekle beni çağır, beni çağır.
Yakındaysa sağ sol yap.
Değil mi?
Değil mi? Tamam o zaman vuruyor.
Çekme lan. Ben de geliyorum. U M P var mı ya? Tamam hakeme bana sal. Tamam geldim. Geldim geldim.
Bak. Ölürsün bak. Aha U M P buldum. A K almam artık.
M dört var bak.
Ha M dört mü? Heyecanı. Aha da M dört de buldum. Almam artık. Üç seviye çanta mı? Ang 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 ang. Neredeydi?
Önümde adam var.
Neredeydi? Ölmesi için her şey yapıyorum, ölmüyor çantamız. M iki oynuyor.
Mecburum. Çatında biri var.
Bela abone olur musunuz? Çok ihtiyacım var. İki saniye bir abone olun be. İki saniye çok değil.
Awesome.
Ağzına ne vurdun? Adam. Allah sen belanı versin.
Herkese buz yer o.
Ve bende de bak.
Vereceğim mi daha? Bana da ver.
Yakışmadı. Açtı gördüm çatı çıkıyor. Bir yana gördüm bız çıkıyor.
Altı leş var.
Altı yaş. Tamam kanka. Araba bulsana.
Araba bulunur da.
Nerede araba?
Bulunur büyük bir tek oluyor.
Bulunmaz araba. Araba yoktu ki burada. Herkes kaçmıştı. Gün gelmez bu arada. Bu buz diyarında kendi kaslı birisi var.
Hepsi var oğlum adamlar.
Herkeste buz diyar var. Belediye dağıtıyor galiba.
Bende yok bir tek.
Bir kere de herkeste motor vardı. Hatırlıyor musun gerçekte? Onu da belediye dağıtmıştı. Bu belediye de.
Ben bir yere gidiyorum, sen gelme. Burayı koru bak. Reddet onu. Koru sen orayı. Ben birazdan oraya geleceğim geri.
Hayat şaşırdı.
Niye geliyor?
E beni de aldın. Ortaya açacak.
Ben reddedebilirdim.
Vay, vay küçük enişte.
Biliyorum orada açtı.
Bana sal be.
Bak. Ben full rush oldum.
Kadim gözü mü alacaksın?
Evet.
P doksan'ı bana salar mısın?
Hayır.
Ne salacağım bana?
Yani ben o, ben ana oyuncu olduğum için alacağım alacağım almadım kalır.
Ya abi.
Groza yedi. Groza oynamıyorum.
Tamam ben alırım. Başka?
P doksan al. Adam var.
Bak canı bir olan diye ışınlanıyor değil mi?
Ölünce direkt Kayboluyor.
Canı bir olan. Bir sıra.
Canı full olsa da adam seni öldürdü.
Lan iki kişi. Bak dikenli kaslı. P doksan'da. Oğlum dikenli kaslı da da. Oğlum bu dikenli kaslı bir benim.
Hadi hadi.
Bırakmadı bizi. Taşacak bu beni.
Ya da gelme gelme.
Geldim ki. Senin kadın zannım zannım.
Aynı unuttum.
Silah dikenli kaslı vardı değil mi orada?
Adam şeye dönüştü. Onunla geziyor. Hani böyle garip bir şey var ya. O kaldırmada
Çok da yardım et. Bu da çekilmiş. Yardıma geliyor. Bin bin diye kaçan burası dolu.
Sen kaç.
Yok ikimiz alırız, in aşağı. Korkanın çocuğu olmaz. Botmuş ki adam.
Gerçek adam gibi yürüyordu, ben daha mı dedim. Gerçek adam da var. Şeyle dolanıyor. Yer altında.
I need a scope.
Böyle şey var ya, sarmaşık. Onunla dolanıyor. Ama nerede? Lütfen sal bana. Sal bana. Sal bana. Geliyor. Haydi. Ya gel git ya.
E ne yapayım?
Salmazsın sen. Hayvan gibi adamını oynuyor. Sen sen kadını seçiyor.
Oo.
Bu M dördü var mı?
Oğlum belediye mi dağıtıyor şu buz M dördü?
Groza vermeyeceğim. Ben alacaksam M dört de Groza. Hayır. Benim şanssızlığım kafama düştü. Hayır hayır hayır. Hayır bana bana.
Ben S on iki M dört oynuyorum.
Yukarı bakıyorum ki düşmesin diye. Şimdi öyle düşmedi.
Düşmez bence de.
Bu kadar şanssız değil mi?
O kadar da şanslısın.
Değil, hayır.
Oğlum kelebek hiçbir yerde bulunmuyor. Sen nasıl buluyorsun?
Vallahi
Tavsiyeleyim. Valla ben S on iki oynayacağım.
Adam. Ben de bunu. Bot bu bot yürüyüşü.
Bir de bot taklidi yapıyorum bu. <laughs>
Yürümek yok mu?
Bot mu?
Para bile yok adamda oğlum. M on altı ve S on iki K var.
Ya bu S on iki. Şimdi de S on iki. O janti seti var. Neyse almayacağım janti setini. Zaten kimse janti seti çok kalın olması çok kalın değil mi?
Yok hiç güzel bir set değil. On üzerinden sıfır
Bence de sıfır abi. Benim giydiğim set şu an en zor çıkan ilk setlerden birisi değil mi?
Zor çıkıyordu da en zor değil. Kızgın daha zor.
Yani kızgın daha zor ama. Ya bir tane araba bulak ya.
E sen de mi geldin araba mı?
Vallahi ben deminki yerde bıraktım.
Gidip alayım ben onu.
X P.
Ben gitmemiz gerekiyor ama adam yok. Ay, sağlam bu. Kaç kaç. Bir tane kask mumya her şey var.
Bak. Demin normal dedim.
Please recall me.
Araba olursa zaten. Niye daldın ki?
Almadım ki adam bana daldı. Arabayı almaya gidiyordum.
Mantıksız. Araba da yok ki abi hiçbir yerde.
Sesli mi oynuyor?
Ne?
Sesli mi?
Evet. Hiçbir yerde araba yok. Bak. Heh.
Sıkmayın gidelim. Onu aldık kaldırma.
Adam sandım sen.
Onun kaldırmasına gitti.
Orada adam yok mu?
Yok. Olmuyor.
Ya bu nasıl bir pusu ya?
Su değil ki. Normal oynuyor. Kanka bak ben ben oynamıyorum.
Yeter abi. Niye herkes pusuyor bu oyunda anlamıyorum. Gelmiş pusmuş.
Ee, kanka daha şey.
Beyler birazcık mor oynayalım mı?
Yemek
Abi ne sıkıyor?
Kanka bu kim lan götürür?
Eklenti
Adam sıfır diyor. Sen orada gidip dört basamak karakter seçiyor.
Abi bu hile bu arada hile. Kafama uçan tava yedim yani.
Hazır verme çünkü biraz daha kaçırıyor. Ben mi kaçırdım şimdi? Kanka canı beş bin iki yüz.
I got supplies. Help!
Gecem aydınlık. Çok güzel abi. Noble.
Kanka Nihat'tan yirmi beş bin kupa.
yirmi beş bin kupa kanka.
Çok pusmayın ama yani ben pusmayı sevmem beyler. Kim istek atmış?
Oğlum Nihatcan çıkmasaydı altı yüz otuz bin kupa falan değil.
Bu kim ya? Kim bu? Lan da bir kişi oyunda sonunda.
Oğlum hayır kanka.
Abi gittiniz mavi tenekeyi bana inat mı çaldınız lan?
Ay sekiz yüz olmak için iki yüz bin atması lazım oğlum.
Beyler bu arada artık ben bu hesapla oynamıyorum. Bilerek yani bu hesabı çaldılar. Çünkü panelliğimi de bozmuşlar.
Evet yani yirmi bin kupa atacağız.
Şervancığım benim panelliği bozmuşlar. Senin ne yapacağız? Şervancık nerede?
Misafir yok amına koyayım. Evde üç kişi var.
No bir ne lan? Ha bak Kaya Adnan. Adnan abim.
Of mis kanka size de. Kanka yarın okullar başlıyor.
Adnan abime istek Kaan'ım bu yanlış Adnan abi.
Mis değil.
Neyse bir dakika videoyu kapatabilirim.